Selamünaleyküm canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim, idare ediyorum. İlacımı yine sabah akşama çevirdim şu anda. Ay, iyiyim. İyiyim çok şükür. Ben nereye gidiyorum? Arkadaşımın Kur'an'ı var. Kur'an dinlemeye gidiyorum Allah'ın izniyle. İki gün önce aramıştı beni. Emine seni de Kur'an'a bekliyorum diye. İşte yakın, e, buradan da ne yapacağım ben? Almişimi almaya gideceğim. Öyle koşuşturmaca gideceğiz. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız vallahi koşuşturmaca. Gerçekten koşuşturmaca. Ay, Deniz Bey okulda ya rapor işleri çok karışmış. Şimdi e, Deniz'in her ay boynu tutuluyor. Normalde ilk döneme göre değil de bu dönem daha çok tutulmaya başladı. Hatta bazı videolarda bile size bahsetmedim. Çünkü diyeceksiniz sürekli hastalık, sürekli hastalık. Şimdi raporu aldım. Geçen hafta da almışım bir rapor. Yine aynı boynuyla alakalı. E, rapor bir günlük vermiş bana doktor. Deniz Bey raporu kaybetmiş. Üç günlük vermesi gerekiyor. Bu hafta iki gün gidemedi yine boynundan kaynaklı. İşte boyun kaslarıyla alakalı sıkıntısı var işte. Onu da beyin cerrahına randevu aldım. Çünkü boynu tutuldu mu daha da onun bütün işlevi bitiyor. Kalkamıyor, oturamıyor. İşte bilmiyorum neyden kaynaklı olduğunu. Biliyorsunuz siz farkındasınızdır, sürekli onun boyun tutulmasından bahsediyorum. Ya diyorum ya, yeter ki sağlık olsun. Bir de e, kulak burun boğaza gitmişti geçen ay. O e, onu gönderdim, verdim, anne diyor. Tarihe bakıyoruz. Evet tutuyor o günü zaten. Öğlenden sonra. Ama e, rapor girilmemiş. Eşime dedim ki git dedim düzelttir bunları dedim, hani aynı tarih rapor oldu, aldığımı hatırlıyorum. İki doktora götürdüm, ikisinden de rapor aldım. İşte bugünkü raporunu verdim Deniz'in. Sahile acil bana bir hafta ayağa kalkamaz dedi Deniz için. Bir günlük rapor yazdı. İki günde toparlandı. Diyorum ya, bilmiyorum yani, anlamadım gitti açıkçası. Biraz bu konuda muzdaribim. Ay. Şimdi ben arkadaşıma doğru geçeceğim. Ama ay, evleri de karıştırdım. Ben delirdim sanırım. Gerçekten delirdim. Şen Ocak apartman mıydı onu hatırlamıyorum. Bir bakacağım şimdi. Evet, Kur'an bitti. Şimdi Almine'yi alacağım. Ve tekrar o tarafa geçeceğim. Son dualanma yapılıyordu en son. Almiş'in saati geldi. Şimdi onu alıp o tarafa tekrardan geçeceğim. Arkadaşıma. Yine nefes nefese kaldım ben.
Okula doğru gidiyorum. Videomu yeniden başlattım. Birinci yokuşu bitirdim. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum okula doğru. Böyle konuşunca da kötü oluyor. Değil mi? Evet, çok soran olmuş, arayanlar da oldu. Biz küs müyüz diye. Acaba biz küs müyüz? <laughs> Değiliz. Ya Hatice annem der burada değildi normalde. Geldiler, şimdi köydeler. Hatice annem de hastalanmış. Telefonda görüşüyoruz. Konuşuyoruz. Bir sıkıntımız yok. Onun da safra kesesinde bir sıkıntı çıkmış. Bakalım onun da bir ameliyat süreci başlayacakmış. Başlayacak. Yine en yakın zamanda görüşürüz. Yani anlayacağınız bir şey yok olup biten. Aynı stabil. Yani iyiyiz. Dün konuştuk. Annemle de dün konuştum. Babamla da dün konuştum. Bir sorun yok. Aramızda da bir sorun yok. Bir problem yok. Yani bunu böyle bilin istedim. Çünkü soruyorlar. Bir sorun mu var? Bir şey mi oldu? Gözükmüyor. İyi mi? Gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Zaten bir sıkıntı olsa sizlere aktarırım ben. O yüzden de endişe etmenize gerek yok. Küs değiliz. Ay, nefes nefese kalınca da konuşmak çok zor. Dedim bunu da burada açığa getireyim. Anlatayım. Hatta biz bir keresinde aşağıda buluşmuştuk. Ama video çekemedik. Yani görüşmeye devam. Zaten görüşemesek bile telefonlarda görüşüyoruz. Biliyorsunuz ben hastayım kaç zamandır. Çocuklarla uğraşıyorum. O yüzden de ne yazık ki gidip gelme olmadı.
Evet, bunu da açığa kavuşturmuş olduk değil mi? Olduk. Ay arkadaşım dedi, lütfen dedi Almiş'i hemen alıp geliyorsun dedi. Kız gerek yok dedim. Hayır dedi, geleceksin. Bir daha neyi alacağım? Kur'an olan yere tekrardan gideceğiz. Almiş Hanım'la, Almiş Sultan'la. Bugün onun da sporu vardı. Bakalım nasıl geçti bilmiyorum. Ee, dünkü görüşmede online Zoom'dan eğitimler almaya başlayacak Almina. Çünkü bu İzmir'den geldi bu firma. Bu firma diyorum şey. Bu tiyatro grubu. İşte film, oyunculuk grubu diyeyim ben size. Tiyatro eğitimleri alacak. Online derslerle. Böyle bir şans kazandı. Ben de diyorum hani bir buçuk ay, iki ay işisi alır. Nasıl olsa diyorum hani okulun e, bir de sertifika verecekler. Bir buçuk ay, iki ay sonra buna vermişi. Yani böyle. Ya kabiliyeti var. Gerçekten hani e, nasıl diyeyim, hemen birisini taklit etme yeteneği var. Yani şaşırırsınız. Ben pek şey yapmıyorum, hani ekrana, ekranlara pek getirmiyorum. O Güldür Güldür Show'un işte çocuk bölümü vardı. Bir de büyüklerin bölümleri vardı. Onları taklit etmeye bayılıyor. Mimikleri falan hani şey olarak demiyorum. Gerçekten de hoşuma gidiyor. Ama en önemli şey okul, ama yanında da spora gitmiyor bari. Spora gitmediği için yani gidemiyor, tıkanıyor. Hasta oluyor hemen ertesi günü. Ben uğraşıyorum. Şu anda sporu eledim. O yüzden de drama eğitimi almasının en mantıklısı olduğunu düşünüyorum. Seneyi de buradan halk eğitime gider. Drama eğitimi için. Yani ben böyle düşünüyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. İnşallah. Tutamadım, elim çok uyuştu. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ben de bilmiyorum. Ama okulun yanı sıra zaten tatil de olacak. Haftaya tekrardan sınav haftası. Biraz tedirginim. Sınav haftası geldiği zamanlar.
Bir de ay, iş istediğim hani yaz tatilinde de varsa kurslar gönderirim. Zaten deniz sporuna devam ediyor. Okula devam. İşte Almiş'in spor olayı yok. Bugün işte beden eğitimi dersleri vardı. Aman terleme, aman şöyle yapma. Uyara uyara bir hal kaldım. Normalde biliyorsunuz Almiş Hanım'ın yarışmaları vardı bu ay. Ama ne yazık ki yani bıraktırdım çünkü koşuya gidiyoruz. Bir buçuk iki saat full time eğitim görüyordu. Hocası çok beğeniyordu. Güzeldi de. İşte küçük yarışmalar yapılıyordu. Gayet iyiydi ama eve geldiğimizde bizim Almiş Hanım'ın çok çabuk tıkanıyordu. O yüzden de spor hayatı yok şu anda. Ay. Yeter ki diyoruz sağlık olsun. Her şey olur, hallolur Allah'ın izniyle. Ne yapalım? Yeter ki sağlık. Her şeyin başı. Şöyle ben geçiyorum. Ay. Yürü yürü, bir tane daha yokuşumuz var. Mevlüt'te de sanırım e, bayağı çok tatlı bayanlar gelmiş. Tanımıyorum ben. Yani arkadaşım e, Deniz'in arkadaşı var. Çok sevdiği Furkan'ımız var. Onun annesi e, beni davet etti. İki gün önceden aramıştı. Ve çok seviyorum. O yüzden de gittim. Bir türlü de uzun zamandır da görüşmek de nasip olmamıştı. Yeter ki diyorum ya, yine sağlık olsun. Herkes iyi olsun. Herkes mutlu, huzurlu olsun. Ay. Bu yokuşlar beni öldürüyor. Vallahi yokuş beni mahvediyor. Şimdi durdurayım, tekrardan başlatırım videomu. Eve girdim. Ay çok şükür. Çok güzel geçti. Hem Kur'an çok güzel geçti. Sohbetimiz çok güzel geçti. Ee, menüde neler vardı? Onları sayayım size. Ee, mevlüt pilavı vardı. Dolma sarmış canım arkadaşım. Ondan sonra çok güzel bir tatlı yapmış. Harikaydı. Ee, dible. Dible mi diyorsunuz? Dible. Fasulye diblesi yapmış. Kurabiyeler çok lezzetliydi. Ee, sigara böreği değil de patates böreği. Sigara böreği değil. Patates böreği. Rulo şeklinde. Evet. Bir de Ay unutuyorum menüyü. Ha, helva kavurmuş. Un helvası. Çok lezzetliydi hepsi. Ellerine sağlık canım arkadaşım. Çok teşekkür ederim davet ettiğin için de diyorum. Yani çok güzel geçti. Eve geldim. Hemen bir kahve yaptım. Şimdi biraz evi toparlayacağım. Çamaşır işlerim var. Bitmiyor çamaşır işi. Şu yağmur da var ya, bir duruyor, bir şey yapıyor, bir gidiyor. Bir şeyler oluyor. Ay. Yokuş yukarı çık, in, çık, in, yoruldum. Gerçekten de almış aldım biliyorsunuz. Oraya gittik. Oturduk. Ondan sonra da eve geldik. Deniz Bey e, eve gelmeyecek. Hmm, direkt şeye geçecek o, idmana, okuldan sonra. Yani böyle. Bir dedim hemen kahvemi yapayım. Çok şiştim, aşırı yedim. Bugün bayağı böyle abarttım. Ay. yirmi beş kişi falan vardı sanırım. Kalabalıktık bayağı. Yani güzel geçti. Almişe dedim, kızım aç mısın, sana yemek hazırlayayım hemen burada. Eve geldik ya. Anne çok şiştim, daha yemek yemem ben akşama dedi. <laughs> Bakalım. Ee, şimdi hava çok kararırsa zaten hava kararır. Deniz'in idmanı var. Onu almaya giderim idmandan. Çünkü hava karanlık. İşte Allah korusun serseri olur, bir şey olur. Okula daha gitmiyorum Deniz'i almaya. Önceden biliyorsunuz Deniz'i almaya gidiyordum. Şu bir aydır gitmiyorum. Arkadaşlarıyla hepsi beraber iniyorlar. Anne diyor daha gelme. İlk dönem hiç bırakmadım. İkinci dönemin işte e, tabii başlarına kadar yine hiç bırakmadım. Ondan sonra işte ne zamandı? Deprem olduktan sonra, okullar açıldıktan sonra sanırım bir on beş gün daha gittim. Ondan sonra hiç gitmedim daha da. Yani iki aydır falan daha gitmiyorum ben. Artık Deniz Güney kendisi geliyor. Orası uzak diye ben gidiyorum açıkçası. Çünkü ilk dönem bir kızı dövdüler. İşte Denizleri Suriyeliler kovaladı.
Hala da soruyorum, bazen düşünüyorum. Dur dur dur. Gelsem mi acaba yapıyor? Ondan sonra yok yok. Ya oğlum geleyim diyorum. Hayır hayır tamam tamam gelmiyor yapıyor. <laughs> Büyüdü ama ya diyorum ya yine de küçükler. Mecbur gidiyoruz geliyoruz. Bir de işte bir kovalamaca bir şeyler olunca insan tedirgin oluyor. Geçen dönem çok şeyler yaşadılar. Bir kızı dışarıdan bir grup geldi. Denizlerin sınıfındaymış kız. Yani çok kötü olaylar yaşandı. Kızı dışarıdan bir serseri kız grubu gelip kızı dövmüş. Ondan sonra Denizlerin grubunu Suriyeli bir grup kovalıyor arkadaşlarınız işte. Ya ondan sonra ne oluyor? Aklın işte saat yedi olana kadar Deniz evdeyse ay içim rahat. Eğer ki yediyi geçerse ben kafayı yerim. Yani hemen Deniz'in sınıf arkadaşını hemen abisini arıyorum. Oğlum geldi mi? Çünkü annesi çalışıyor. Hemen babaannesini arıyorum. Ya da başka arkadaşımı arıyorum geldiler mi diye. İşte geçen de aradım hemen. Oğlum dedim Ege geldi mi? Abla dedi Deniz dedi buradaydı. Bir dakika durdu dedi kapının önünde. Hemen gitti Deniz geliyor dedi. Ha tamam dedim, kapat dedim, tamam. Ondan sonra baktım zil çalıyor. Anne Egemen'i arka sokakta oturuyor ama hani onlar lak lak yapana kadar kapı önü sohbeti. Yani haberim olmayınca işte aklıma takılıyor. Hani diyorum acaba başına bir şey mi gelir, birileri mi kovalar, bir şey mi olur? Bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı. Hmm. Şimdi evi süpürürüm. Çünkü dün ya aynı şey süpürttürdüm ama ay, sanki yine de çok şey geldi bana. Güzel süpürememiş, duymasın. <laughs> Valla dolmaları hiç açılmadı onun. Maşallah subhanallah. Gerçekten de hiç açılmadı. Hatta videodan sonra yine devam etti Almina Hanım dolmalara. Bir tane açılan dolması yok. Güzel sarıyor çocuğum benim. Yorgunluk. Başka bir şey değil yani. Hiçbir şey yapmadığımız halde yoruluyoruz. Murat Bey bugün nerede? Tokat'ta. Tır gelecekti işte. Bayağı çok yani belki gece mi gelir bilmiyorum. Kaç gündür zaten tır işleri var. Fideler geliyor gidiyor işte e, Bafra, Çarşamba. Bu sefer Tokat'talar işte. Tokat'a gittiler sabahtan. Tır Tokat'a saat üçte inecekmiş. üçte ineceğine göre diyor Emine diyor biz diyor gece yarısı geliriz diyor eve diyor anca. Olsun dedim, yeter ki iş olsun. Sandalyeler yarına kaldı. Kaç gündür çalış çalış. Dedim ki Murat diyorum söz diyor yarın diyor yapacağım diyor sandalyeleri diyor. Yarın sandalyeleri tamir edeceğiz inşallah. Hepsini bir gözden geçirelim. Hepsini bir matkapla tırt tırt vidalayalım.
Kaldı iki tane sandalye. Yani onları bir güzel tamir edip onların üzerine de lastikli örtüler var. Onlardan diyorum hani azıcık yaza doğru alabilirsem alırım. Ne yapalım? Yeter ki her şeyin başı sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ay, hava açıyor herhalde. Güneş doğuyor. Saat oldu altı buçuk. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın, huzurlu kalın. Desteklerinize devam ederseniz çok çok mutlu olurum.